Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün C S tadında mobil oyunla karşınızdayım. Bir daha rekabet modum açılmadı. Normal bir e, imha modunda bir maç atalım bakalım. Güzel oyun, fena bir oyun değil. Ben daha yeni keşfettim. iki bin on yedide çıkmış. Bir maç atalım bakalım. Bizi neler bekliyor. Daha skin falan hiçbir şey almadım. Daha takım düzmedim silahların. Hemen A, Efe oradaymış ama hazırlanmamış. Tamam, hazırlanıyoruz. Güzel. Ondan sonra evet. U P S ile oynayalım. Hadi başlasın. Hocam ne yapıyorsun sen, bizi mi öldüreceksin? Bizi bir yerden mi vurdu? Ding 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 geliyor ses. Oo, on bir can. Aa, on bir canım. Reis çöz çöz. Bombayı çözmedi. Zora bağlandı diyor. Deko bağlandı. Reis nereye kaçtın sen ya? Bomba B'de B'de. Neyse yazmayalım. Canım azdı. Bir tane e, M dört alalım. Silah incelemesi falan güzel ama silahları düzmedim arkadaşlar. Aslında e, buradan değil ya. Nereden? Daha ben de tam haritayı bilmiyorum.
Biz bana niye ateş ediyorsun? Ya ben buradan geldim. Ee, adam arkamızda. Adam bombayı almaya gelmesi lazım buraya. Hemen şuraya da bir güzel güzel keyifli. Bombalarımızı aldık. Şuradan bir daha gideyim. Buradasın, geliyorsun. Bombayı atamadık ama. Haritaya bakıyorum. Nereye kayboldu bunlar ya? Ah. Ah. Kaç. Dur sıkma bizi, heyecanlandırma ya. O bombayı yerleştirirler. Ay. Nasıl bir hata yaptım. Neyse. Bir kardeşimiz vurmuş, sıkıntı yok. Yabancıya gitmedik. Buradan gidiyorum. Buradan genelde kimse gelmiyor.
Adamlar burada. Adamlar A geçmiş. Çıkar kapıyı. Bombamız nerede? Bombayı imha edelim. Etiketimizi de bastık. Psst. Kaç? yedi kill almışız. Güzel skilllerimizi de taktık mı on numara olacak. Bombalarımız var. Tamamdır. Bak bu sefer B'ye gittim. A'ya gittiler. Bir daha A'ya gideceğim. Of kaç. Adamlar B'ye yerleştirdi bombayı. Koy, bomba patlayacak. Çöz çöz çöz. Patlarsak beraber patlarız. Süloturko. Hemen. Oo, burası kalabalık. Öldüm ya. Kaç giden seksen dört vurmuş. Aa, skinleri takmış. Daha takmadım arkadaşlar. Ee, kutuları biriktirip bir açılış videosu yapmak istiyorum. Kutu açılış. Biraz biriktim. Ondan sonra skinleri takacağım. Daha yeni olduğum için de belli bir hiç daha skin takmadım.
Ama e, mobil oyunda F P S oyunu istiyorsanız güzel bir oyun, tavsiye ederim. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz round'ı kim kaldı bizden? Hadi yaparsam bir bir v bir clutch. Aim çok aşağıda. Hop. Helal sana be. Türko be. Git bomba bomba. Oo. Arkadan vurdu. Hemen enti kardeşim. Bak B'ye geleceğim. Bir daha bunlar şimdi A'ya gittiler. Bak. beş v bir clutch mı diyorsun bela? Ha, bela. beş v bir. Güzel güzel. Abi B'ye gidiyorum, A'ya gidiyorum, A'ya gidiyorum, B'ye gidiyorum. Hadi gencolar. Kaç? on dört kilim varmış. Güzel güzel. Kaç? on beş kilim. Güzel güzel, fena değil. Bomba bombaya gerek yok bunda abi. Direkt çatışacaksın. Başladık.
Abi, sisi bize niye atıyorsun? Öldüm. Dedim öldüm. Öldüm abi. O bombayı dedim ya. Eğim aşağıda. M C. Abi bunların hepsinin eğimi aşağıda. Arkadan vurdum. Bu adamı demin de arkadan vurdular. Sıkıntı yok reis. Bak şimdi. A'ya gidiyorum. Biraz sakin oynamak lazım. Şimdi bizimkiler rahat durmuyor. Abi. Arkamdan gelmiş ya. Hiç bakmadım arkama. Ya abi. Arkamı bir kişi kollasa. Kaç? on altı kill. Atma bombayı. otuz bir can kaldı. Gittim büyük ihtimalle. Birini de aldım ama. Birini de aldım arkadaşlar. Eğim çok aşağıda. Eğim çok aşağıda. altı beş. Ha gayret. Ay, yendiler. Ama güzel maç oldu. Arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.